Size hakim olan, sizin üzerinize kahhar olan Rabbinize teslim olup onun istediği bir hayatı yaşayın. Asla onun emirlerine isyan içine girmeyin. Allah'ı, Allah'ın kitabını, Allah'ın dinini, Allah'ın sizin hayatınızı düzenlemek üzere gönderdiği hayat programını diskalifiye ederek sakın kendi keyfinize göre bir hayat yaşamaya kalkışmayın. Unutmayın ki bu hayat bizim üzerimize bina edilmemiştir. Biz gidersek bu dünya, bu hayat perişan olacak filan da değildir. Veya biz gidersek Rabbimize kulluk edecek başka varlık kalmayacak da değildir. Allah ganidir, Allah zengindir, Allah hamiddir. Kimsenin hamdine, kimsenin kulluğuna ihtiyacı yoktur Allah'ın. Allah'ın sizden istediği kulluğun, takvanın, teslimiyetin faydası sizin kendinizedir. Sizler Allah'a, Allah'ın istediği kulluğu yapmazsanız bundan zarar görecek olan Allah değil, bizzat kendilerinizsiniz.